Rumkale tarihi bir yer. Yarımada şeklinde Fırat'la Merzimen çayın birleştiği noktaya yapılmış. Ana kaya üzerine surlarla yapılmış bir tarih. Büyüleyici bir manzarası var. Gerçekten saklı cennet. Rumkale'den ekmek yiyoruz. Gezi amaçlı bu işe başladık. Daha sonra burası gelişince teknelerimizi büyütmeye karar verdik. 22 yıl oldu bu işe başlayalım. Beni Erol Kaptan olarak bilirler. 2000 yılında Bilecik Barajı nedeniyle buradaki birçok yerleşim yerleri sular altında kalınca bizler ne iş yapabiliriz diye düşündük. İlk buraya geldiğimizde tabii ben küçük bir sandalım vardı. Onunla balıkçılıkla başladım. Daha sonra tekne turu istediler. Köylüler tekne aldığımızda bize güldüler yani, işin gerçeğini söyleyeyim. Ya iki dağın arasında kim gelir, burada kimleri gezdiren, turist mi gelir derken geldi yani. Güzel bir yoğun akım var. Bize gülenler tam tersine kendileri tekne almaya başladılar. 51 tane tekne mevcut. Gaziantep Yavuzeli Rumkale'den tekneye biniş yapıyoruz. Yani bizim sahilimiz Yavuzeli sahilinden. Rumkale çevresi, daha sonrasında Halfeti'yi görüp yeniden limanımıza dönüş yapıyoruz. Su üzerinde 1 saat 15 dakika tekne turumuz var.
Vakit buldukça Rumkale'yi gezmeye geliyoruz. Turistik açıdan bayağı iyi, görülmesi gereken, saklı cennetler arasında olan bir yer. Yani belki de Güneydoğu'nun en güzel yerlerinden biri diyebilirim.
Gerçekten güzel yer. Yani sessiz, sakin, gezilmesi gereken yerlerden.
Rumkale daha önce tekne turuyla, balığıyla ve pikniğiyle güzeldi. Cam teras da buraya katkıda bulundu.
270 metrekare genişlikte Türkiye'nin en büyük cam terası. Bunun yapılma amacı Rumkale'yi daha manzaralı bir açıdan görebilmek için. Türkiye'nin en büyük cam terası Rumkale'de çok şey kazandırdı. Kişi sayımız haftada 1000 kişi girerken şu an kişi sayımız haftada 6000-7000 kişiye ulaşmış durumda. Bu mevcut daha da artacak.